Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde Hasan artık Fırat'ın eski haline döndüğünü düşünecek. Fakat Fırat yeni bölümlerde babasına bir oyun yapıp onun peşine düşecek ve Hasan'ın ileriki bölümlerde hain olduğunu ortaya çıkaracak. Ve artık Hasan her şeyi inkar etmeye çalışsa da artık kaçacak hiçbir yeri kalmayacak. Ve yeni bölümlerde Fırat Baran'la konuşup babasının hain olduğunu ve Cevahir için çalıştığını söyleyince Baran Hasan'ı kullanıp Cevahir'i tuzağına düşürecek. Çünkü en son Kudret Bey Cevahir'in yanına gidip onunla konuşsa da Cevahir asla geri adım atmayacak ve en son sevkiyatlarının yakalanmasıyla deliye dönecek. Hatta kendisini ihbar eden kişinin peşine düşecek ve Sabiha Cevahir'den önce bu konuda Dilan'ı uyarıp sonra da Baran'la işbirliği yapıp Cevahir'in işini bitirecek. Yoksa böyle giderse Cevahir'in Dilan'a zarar verebileceğini görecek. Ve Baran yeni bölümlerde Sabiha ile işbirliği yapıp artık Cevahir'in bütün sevkiyatlarına el koyacak. Ve Cevahir güçsüz düşecek. Ve yeni bölümlerde artık Sabiha Cevahir'in Baran'a ve ailesine zarar vermemesi için elinden geleni yapıp gerekirse elindeki videoları hepsini basına verecek. Çünkü artık Cevahir'in sonunun gelmesi için elinden geleni yapacak. Fırat ise yeni bölümlerde babasına iyi davranıp sonradan onu takibe alacak. Çünkü babasının artık hain olduğunu öğrendi. Ve babasının hain olduğunu öğrendikten sonra bunu Baran'la konuşup Baran Hasan'ın da ipini çekecek. Azade ise Gül ile Dilan'ın konuşmalarını duyduktan sonra tam bir Karabey olduklarına artık inanmaya başlayacak. Ve artık Gül'e iyi davranacak. İyi seyirler, hoşça kalın.